Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Almanya'dan kuzenimiz geldiği için bir video çekme ihtiyacı bulduk. Adı Mira.
Mira.
Yani.
Mira, başlayabilirsin.
Kendinden bahset.
Yani ben dokuz yaşındayım. dördüncü sınıfa gidiyorum.
Soyadın?
Soyadımı söylemeyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Başlayabilirsin.
Sevmiyorum. İkili, ikilerde
Arkadaşlar yalnız adım Mina değil, Mina değil, Mira.
R ile.
ikilerde bazen böyle uzak oluyor ya, yapamıyorum.
Eğer beş yanlış yaparsan bu silah sana doğru geliyor.
Bir
Yapamadım.
Silah
Bir
yanlış.
geliyor.
yanlış.
Silah geliyor.
Oo.
Ay. İki yanlış.
Da hayır, bu sayılmıyor. Bir yanlış hala.
Tamam, bu sayılmıyor.
İki yanlış. Üç yanlış.
Beşi geçerse ne olacağını biliyoruz.
Hayır.
Dört yanlış.
Eyvah. Oh.
Kurtardın.
Kurtardım. Bir. Al bunu.
Nerede?
Al, ben bunu yaptım. İki. Ay. Ah. Arkaya düştü.
Bu yanlış sayılmıyor.
Ver onu bana.
Sarıyı mı arıyor?
Evet, bitti.
Tamam, sıradaki oyunumuz, sıradaki oyunumuz atlama.
Kazanan.
Nasıl yani?
Atlama oynayacağız.
Evet.